Mekke'den kalkmış, Kudüs'e gitmiş. Kudüs'ten sonra da Burak'a binmiş, göklere yükselmiş, cenneti gelmiş, cehennemi gezmiş, Cenab-ı Allah'la yüz yüze gelmiş. Anlatım böyledir yani özet olarak. Fakat bu anlatıma baktığınız zaman İran'da Zerdüştilerin Arda Virafname diye bir kitapları var. Zerdüşt'ün bir miraç yaptığını dile getiriyor. Zerdüşt işte günün birinde kalkmış göklere yükselmiş, cehenneme gitmiş, ondan sonra cennete gelmiş. Cennet ehliyle görüşmeler yapmış. Cennet ehliyle o görüşmeler yaptıktan sonra Cenab-ı Allah'la görüşmüş. Allah'la Zerdüşt arasında bir muhavere, bir konuşma, diyalog meydana gelmiş. Ve Zerdüşt sonradan dönmüş gelmiş ve dinin emir ve yasaklarını Zerdüşt orada almış ve getirmiş, insanlara tebliğ etmiş. Bakın burada bu anlatımda Arda Viraf'ın Zerdüşt'ün adını çıkarıp da yerine Muhammed'i koysanız bizim Miraç efsanesi ortaya çıkar.
Miraç hadisesini bir efsane, bir masal, bir hikaye, uydurma bir hadise olarak söylüyor. Yani yaşını başını almışsın, şu konuştuğun sözlere bir bak. Yani insanın ister istemez içinden sen bu ömrü bunun için mi yaşadın? Veya bu ilmi bunun için mi tahsil ettin? Bu saçını, sakalını bunun için mi ağarttın? Geldiğin nokta bu mudur? Miraç gibi mütevatir bir konumda olan bir hadiseyi inkar etmek konumuna mı geldin ömrünün ahir zamanında diye içinden böyle şeyler söylemek geliyor ne yazık ki. Böyle bir şeyi söylemek, böyle bir hezeyanı savurmak, söyleyecek söz bulamıyorum gerçekten. Bunu söyleyen bir adam profesör kardeşlerim. Profesör söylüyor bunu. Bu kitap Arda Virafname nasıl yazılmış, ne zaman yazılmış, üzerine bir sürü şaibeler var. Şüpheler dolu bir kitap neyle kıyaslanıyor? Mütevatir derecesine ulaşmış olan Efendimizin yaşadığı Miraç hadisesiyle kıyaslanıyor. İşler acısı bir durum. Ya siz kime hizmet ediyorsunuz ya? Siz kime hizmet ediyorsunuz? Kimin uşaklığını yapıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Artık şu milletin yakasından düşün ya. Bu ne rezalettir ya. Almışlar Resulullah'ın hayatından Zerdüşt'ün hayatına uyarlamışlar. Hadise bundan ibaret ama bunu görmüyorlar. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Sahabe efendilerimiz bu hadis-i şerifi kendilerine şiar edinmişler. Efendimiz buyuruyor ki kim benim adıma yalan söylerse felyetebevve mek'adehu minen nar. Ateşteki yerine hazırlansın buyuruyor. Bir sahabe bunu bilecek. Buna rağmen Efendimiz adına hikaye uyduracak. Yazıklar olsun. İttekullah. Allah'tan kork ya. Allah'tan kork. Başta Peygamber Efendimizin hepsi ahirette senin yakan yapışacaklar. Bedelini ödeyeceksiniz. Bu hesabın altından kalkamayacaksınız. Bu vebalin altından kalkmanız mümkün değil. Bu bir iftiradır. Resulullah'a iftiradır. Sahabeye iftiradır. Tabi'in, tebaüt tabi'in ve diğer gelen bütün alimlerimize, ulemamıza, müçtehitlerimize büyük bir iftiradır bu. Allah'tan korkun ya.
Bugünkü sohbetimizde hadis inkarcılığının hangi boyutlara geldiğini ve özellikle ilahiyat fakültelerinde bazı akademisyenlerin hadisleri nasıl tahrif ettiklerini, nasıl inkar ettiklerini, nasıl mizahvari alayı konusu yaptıklarını açıklamaya çalışacağız. Bizlerin çocuklarımızı dinlerini öğrensinler ve öğretsinler amacıyla gönderdiğimiz çocuklarımızı kimlere emanet ediyoruz? Bu adamlar çocuklarımızı nasıl eğitiyor? Hadisi şeriflere nasıl bir tavır koydurtturuyorlar? Bunun üzerinde konuşma yapacağız inşallah. Konumuz ise Miraç hadisesi. Miraç hadisesini nasıl inkar ediyorlar, nasıl mizah konusu yapıyorlar, alay ediyorlar. Onun üzerinde duracağız. Bu şahıs bir profesör. İlahiyat Fakültesinde akademisyenlik yapmış, öğretim üyeliği yapmış. Tahminim emekli olmuş bu şahıs ve yıllarca İlahiyat Fakültesinde talebe yetiştirdi ve bu zehirli fikirlerini, düşüncelerini, sapkın itikadını, hadis inkarcılığını talebelerine aşıladı. Artık bunu ölçmek, tartmak, sayısını tespit etmek mümkün değil. Ne kadar talebe yetiştirdi, ne kadar kişiyi zehirledi bunu bilemiyoruz. Bu sadece bir örnek. Bunun gibi onlarca örnek var. Tabii şunu da antiparantez belirtmek gerekir. Elbette ehli sünnet itikadında olan birçok akademisyenimiz var. İlahiyat fakültelerinde onları tenzih ediyoruz. Fakat bunların da seslerinin gür çıkmasını istiyoruz. Gerekirse bunlara tavır koymalarını, bunların yanlışlarını ortaya koymalarını arzu ediyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla çok ciddi bir şekilde bunlara karşı ehli sünnet itikadını savunan bir tavırlarını göremiyoruz ne yazık ki. Elbette istisnaları var, yapanlar da var. Şimdi konumuza dönelim kardeşlerim. Bu şahıs Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miraç mucizesini, özellikle Miraç hadisesini niye benzetiyor? Zerdüştlüğün kurucusu Zerdüşt'ün böyle bir yolculuk yaptığını, yani miraca benzer bir yolculuk yaptığından bahsediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracının da bundan alıntı yapılarak Efendimiz'e uyarlandığını söylüyor. Zaten cümlesinin sonunda ne diyor? Oradan Zerdüşt'ü çıkarın, Muhammed'i koyun, bizim Miraç efsanesi ortaya çıkar diyor. Yani Miraç hadisesini bir efsane, bir masal, bir hikaye, uydurma bir hadise olarak söylüyor. Yani yaşını başını almışsın, şu konuştuğun sözlere bir bak. Akıllara ziyan bir kıyaslama yaparak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracının İran'daki mecusilerin Zerdüşt'ün kurmuş olduğu Zerdüştlüğün, o Zerdüşt'ün hayatının anlatıldığı Arda Virafname isimli bir kitaptan bahsetti. O kitapta da Zerdüşt'ün miraca benzer bir yolculuğa çıktığını, o yaptığı yolculukta onun ismini kaldırıp Muhammed isminin koyulduğu takdirde birebir uyuştuğunu ve bizim Miraç diye inandığımız efsanenin ortaya çıktığını söyledi. Kıyasladığı ne?
Ne idüğü belirsiz, ne zaman yazıldığı belirsiz bir kitap. Şimdi Arda Virafname hakkında neler söylenmiş ona bakalım. Ansiklopedia İranika'da şöyle deniyor. Arda Virafname birçok Zerdüşt eserinde olduğu gibi art arda redaksiyonlardan geçti. Redaksiyon ne demek? İlave yapılmış, çıkarma yapılmış, birçok değişikliklere uğramış. Erken Fars edebiyatının karakteristiği olduğu bilinen Farsçılığa sıkça rastlanan metinlerde de görülebileceği gibi nihai şeklini milattan sonra 9. ve 10. yüzyılda almıştır. Ne zamana denk geliyor bu 9. ve 10. yüzyıllar? Miladi olarak 800'lü ve 900'lü yıllar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 200-300 yıl sonra son halini almış. Yani değişiklikler olmuş, ilave edilmiş, çıkarımlar yapılmış. Şimdi buna baktığımız zaman Miraç hadisesi Arda Virafname'den mi alındı? Yoksa Arda Virafname Efendimizin hayatından çaldı da Zerdüşt'ün hayatına mı uyarladı? Hangisi daha uygun, hangisi daha mantıklı? Hiçbir araştırma yapmıyorsun. Bu kitap Arda Virafname nasıl yazılmış, ne zaman yazılmış? Üzerine bir sürü şaibeler var. Şüpheler dolu bir kitap neyle kıyaslanıyor? Mütevatir derecesine ulaşmış olan Efendimizin yaşadığı Miraç hadisesiyle kıyaslanıyor. İşler acısı bir durum. Ya siz kime hizmet ediyorsunuz ya? Siz kime hizmet ediyorsunuz? Kimin uşaklığını yapıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Artık şu milletin yakasından düşün ya. Bu ne rezalettir ya. İranlılar söylüyor bunu. Son halini diyor 8. 9. yüzyılda almıştır. Yani milattan sonra 9. 10. yüzyıllarda aldığını söylüyor. Yani ilaveler yapılmış. Almışlar Resulullah'ın hayatından Zerdüşt'ün hayatına uyarlamışlar. Hadise bundan ibaret. Ama bunu görmüyorlar. Niyetleri bozuk ya, amaçları farklı olduğu için bir yerden bir şey bulmuşlar. Onun üzerinden İslamiyet'e saldırıyorlar. Şimdi bakın başka ne var? Arda Virafname'nin çevirmeni Fereydun Vahman Arda Virafname hakkında şunları söylüyor. Giriş bölümü Arap fethinden sonraki bir tarihi belirtir ve görünüşe göre Fars dilinde yazılmıştır. Arap fethi dediğine İran'ın Müslümanlar tarafından Hazreti Ömer zamanında fethedilmesidir. Muhtemelen bölgenin 9. 10. yüzyıl edebi ürünlerinden biridir diyor. Bak, muhtemelen bölgenin 9. 10. yüzyıl edebi ürünlerinden biridir. Dil bilimsel bir analiz bu görüşü destekler. İşte kitabı çeviren adam net bir şekilde bunu söylüyor. Fakat bizim bu profesör kılıklı adam artık nereden ne okuduysa güzelse bir şeyler duymuş veya ezberletilmiş. Efendimizin miracına hakaret ediyor. Profesör Doktor Nimet Yıldırım, Atatürk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Doğu İlleri ve Edebiyat Bölümünde profesör. Arda Virafname isimli eserinde der ki Arda Viraf'ın yaşadığı dönem belli değil.
Arda Virafname diye kendisine atfedilen eserin ne zaman yazıldığı da belli değil. Ayrıca birçok redaksiyonlara uğramış, ilaveler ve çıkartmalar yapılmış bir eserdir. Böyle muamma, meçhul, şaibeli, kısacası ne idüğü belirsiz bir eser var ortada. İran'ın eski mecusilerinin kendilerine öyle din adamının adına yazılmış, sonradan yazılmış. O da yazmamış yani. Onun adına birileri yazmış. Ne zaman yazıldığı belli değil. Ve adam buna itibar ediyor kardeşlerim. Böyle ne idüğü belirsiz bir esere itibar ediyor. Fakat İslam aleminin tamamının kabul etmiş olduğu, ittifakla kabul etmiş olduğu, 45 tane sahabe efendimizin rivayet etmiş olduğu, bütün imamlarımızın, alimlerimizin, müçtehitlerimizin hepsinin ittifakla kabul etmiş olduğu bir hadiseyi elinin tersiyle itiyor. Hiç itibar etmiyor ona. Ne idüğü belirsiz bir eserle kıyaslama yapıyor. Haşa sümme haşa, Peygamber Efendimiz'i yüceltmek adına bu Arda Viraf'ın işte Zerdüşt neyse artık Miraç benzeri bir hadise yaşamış da Müslümanlar onu almış, Efendimizin hayatına onu uyarlamış. İttekullah, Allah'tan kork ya. Allah'tan kork. Bunu nasıl söylersiniz ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Sahabe efendilerimiz bu hadis-i şerifi kendilerine şiar edinmişler. Efendimiz buyuruyor ki kim benim adıma yalan söylerse felyetebevve mek'adehu minen nar. Ateşteki yerine hazırlansın. Ateşteki yerine hazırlansın buyuruyor. Şimdi bir sahabe bunu bilecek. Buna rağmen Efendimiz adına hikaye uyduracak. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu sahabenin hepsini, başta Peygamber Efendimizin hepsi ahirette senin yakan yapışacaklar. Bedelini ödeyeceksiniz. Bu hesabın altından kalkamayacaksınız. Bu vebalin altından kalkmanız mümkün değil. Bu bir iftiradır. Resulullah'a iftiradır. Sahabeye iftiradır. Tabi'in, tebaüt tabi'in ve diğer gelen bütün alimlerimize, ulemamıza, müçtehitlerimize büyük bir iftiradır bu. Allah'tan korkun ya. Nasıl söylersiniz böyle bir şeyi? Bir tarafta mütevatir derecesinde sahih mi sahih bir Miraç hadisesi var. Bir tarafta ne idüğü belirsiz, ne zaman yazıldığı belirsiz, kimin yazdığı belli olmayan o kitabı esas alıyorsunuz ve utanmadan, arlanmadan, haya etmeden diyorsunuz ki bundan alındı, Efendimizin hayatına uyarlandı diyebiliyorsunuz ki Allah size bildiği gibi yapsın. Yani diyecek çok söz var da biz bununla yetinelim.